Bu Q'ya basınca ne oluyor uzman
Isırıyor mu?
Araba nerede lan?
repocu? Sen bilirsin. Sen yetkili birine benziyorsun.
Şarj oluyorsun şarj. Şarj oluyorsun şarj.
Yok oğlum öyle bir şey amına koyayım.
Ya bas Q'ya göreceksin hızlı şarj oluyorsun ya.
Bağırma lan!
Siz kafayı yediniz ha iyice.
Ne iş abi, bayağı doldu diye ben bıraktım oraya. Getir getir.
Kaç K var? Lan cüceler gelmiş.
Ya.
Geliyor geliyor geliyor.
Tut tut tut, fırlat şu cüceleri ya.
Kapıyı kapat, eleman geliyor.
Birine vurdum.
Eleman mı geliyor?
Eleman mı geliyor?
Ha, burada.
Baba.
15K'mız var, gidebiliriz.
Yürü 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 yürü. Ne duruyorsun abiciğim, yürüsene.
Araba burada amık.
Git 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 git. Git lan.
Kanka ben aşağı
La git.
Buğra <laughs> aşağı düştü. Malço. Malço'nun kafa burada uçuyor.
La git git.
Oğlum Buğra'nın kafa top gibi sekiyor. Şunu tutun lan.
Bakayım.
Aha
Onu.
Allah geldi.
geldi geldi tamam.
Hoş geldin abi.
Tamam gidiyoruz işte. Şunu koy şuraya.
Bence de gidelim.
Ya Allah.
Orospu evladı. Kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Abi sol klikle malı tutuyorsun ya. Sağ kliğe bastığın zaman 360 çevirebiliyorsun.
Aa.
Neyi?
Tuttun malzemeyi.
Bu map mi ya?
Buğra.
Aa, onu yapıyoruz zaten.
Hayır ya.
Ha.
5'e bas 5'e.
Lan.
Ne oluyor?
Lan. 6'ya basınca başka bir şey çıkıyor.
Ha benim küçük küçük Junior Arda gibi duruyor aşağıdan bana bak. Fettah'a da benziyor bak yan yana koy aynı.
Tamam getir.
Adada başka bir şey yok şu an.
Zurna var burada ya.
Tamam getir abi.
Burak abi sen devam et, devam et. Burak abi devam et sen, boş ver.
Ne oluyor lan?
Kanka bir şey geliyor. Baba kaçar.
Siktir et, siktir et abi, siktir.
Arda'yı da ezdim.
Beni kim düşürdü? Amına koyayım onun. O kafama kim vurdu benim?
Araba. Araba araba. Açın kapıyı açın.
Ananın a**ayım. Patladı lavuk kanka.
Kafanı sikeyim.
Git la git la. Oğlum para gitti. Hepsi gitti paranın.
İyi bok yediniz kanka. Kim gitti oraya doğru?
Abi adam paranın içinde patlıyor. Koyacağım ya. Gözümün önünde servetimiz gidiyor kanka.
Salak gitti.
Bak.
Arda şu piçi ben çekeyim bir yere de sen git bari ya. Neredesin sen?
Beni görmüş zaten kanka, lavuğa baksana ya. Baba uzuyorum ya.
Patlayacak üstünde.
Petmal nerede kanka yine?
Kanka senin arkandan geliyor, ben arabayı götüreceğim.
Abi benim kafamda bir şey var, bana çalışmayın.
Ananı o ne? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Abi bilmiyorum, yapıştı. Şunu çek al, çek al şunu.
Alamıyorum ki. Bana bakma sakın. Kusuyorsun.
Sana bakmamaya çalış.
Çıktı çıktı.
Aa gitti gitti gitti.
Çık. Ama şey geldi.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım. Ben bir esnafım.
Bağırma amık.
Yapıştı mı?
Yapıştı.
Bana bakma, bana bakma, kusuyor.
Yapıştı.
Bakma bana.
Nasıl evladı?
Bekle. Bekle bekle. Çök bakayım bir, çök bakayım, otur. Sökemiyorum lan.
Amına koy, Yiğit'e döndüm.
Sökemiyorum oğlum.
Abi. O son duble içmeyecektik.
Az önce Fettah'tan söktüm. Niye böyle oluyor?
O son duble içmeyecektik abi.
Ben gidiyorum ya.
Abi.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok, bir şey yok. Söktüm ibneyi.
Sana ne oldu oğlum? Aldınız mı can?
Zaten iki tane can aldık. 9 oldu amına koyayım.
Abi. Abi.
O ne lan?
Nasılsın?
O.
Boş.
Bura niye bu kadar dar lan? Burayı oynadık mı daha? Bura ne lan?
Aa kasa var.
Çok dar oğlum burası. Yoksa Buğra'nın vajinasına mı geldik? Ah! Bir şey oldu lan. Cinlendim lan Fettah.
Abi.
Kaçtım.
Ne oldu lan az önce? Bir şey oldu. Üf, bir şeyler geldi, ses geldi.
Abi gel.
Uza uza. Geliyor uza. Kaç kaç. Aa! Koyayım. Bundan nasıl kaçacağım lan? Şurada cuklarım ben bunu ya. Gel. Oğlum bu ne? Beyler!
Gel buraya gel.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Amına koyacağım.
Şimdi kaldırın. Görme beni.
Direkt bana geliyor kanka bu. Hayırdır ya? Kaçtı lan. Gidiyor, bir şey oldu. Tam canını sıktım büyük ihtimal. Bağırdım. Aa, korktum mu lan bağırdım diye? Acaba. Ama az önce çığlık attım. Erkeksi bir çığlık bastım az önce, korkmadı. Hadi gidek buradayken ya. Ahmet tut şunu, belamı sikildi.
Abi kaldırıyorum.
Dur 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 dur. Aha şu.
Dur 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 dur.
Lan ne?
Tamam dur dur dur, ben de geliyorum dur.
Ne yapıyorsun lan?
Harika. Bitki gitmiş.
Kanka eleman orada.
Araba nerede araba?
Bitki gitmiş.
Araba nerede Erkan?
Şunu tut.
Şeyi bekle bekle bekle. Bekle şeyi arabayı götürdü o.
Nereye götürdü ya?
Birinci extraction'ı kapatalım, ikinciye götürürüz bunu. Orada da tabloyu da aldık mı var ya.
Kanka.
Beni yiyordu az daha bu arada.
Bu mal nerede?
İşte koymaya gitti şeyi.
Oğlum ölmüşse ya.
Birinci extraction'ı. İnşallah ölmemiştir. Ve
Ananı sikeyim.
Arda öldü.
süper.
Nerede öldü?
Şuranın devamında.
Arabayı nasıl getireceğiz? Geldiğimiz yerde mi? Tamam yürü bakalım hadi.
O arabayı almak zorundayız arkadaşlar. Yo ölmemiş.
Ölmemiş. Sen misin lan?
Yaptım abi benim. Orospu çocuğu bebek var bir tane Chucky gibi piç kurusu. Hepiniz öldüğünü sandım, çok korktum. Ananı sikeyim arkanızda arkanızda.
Ya hayır bu piç. Oğlum bu iterek geliyor.
Hı?
La bu ne oğlum? Görerek geliyor ya.
Bak gözümün önünde öldürdü seni.
Kanka beni de arkamda tokadı bastı bana ya.
<laughs> Görüyormuş ya.
Amına kodum oyununu niye oynuyorum ben ya? Abi, birini daha yemiş.
Ah.
İlk beni yedi.
İlk beni yedi zaten. Tokadı bana gözünüzün önünde görmediniz mi oğlum?
Burak Fettah abi izlesene.
Amgırı ya. Kapıyı da kapatmış. Kalsın burada, ellemeyin.
Fettah.
Efendim.
Nerede diğer item? Fettah bunu koyarsak kapıdan nasıl geçireceğiz amına koyayım?
Anı geldi geldi kaç kaç.
<laughs> Oğlum sen bizi bırakıp nereye gidiyorsun?
Aha.
Beraber yapmamız lazımdı onu.
Abim ben arabayı hazırladım.
Adama.
Arabayı gittim verdim extraction'a, ne yapayım?
Bakalım geçirebilecek mi kapıdan? Bir tane köpek var ağzında büyük bir dalla geçemiyor kapıdan. Onun gibi şu anda gözümde Fettah. Bakalım başarabilecek mi? Oğlum bunu tek nasıl kaldıracaksın sen?
Bilmiyorum.
Sana boş yere Fetmal demedim ben ya. Ha, yanında spawn oldu görmedi amına koyayım. <laughs>
Bir tane eşyayı düzgün kendim taşıyamıyorum ama.
He.
Staminam da bitti. Yara yedik galiba.
<laughs> Bak bak nasıl saklanıyor.